Çoğunuz biliyorsunuzdur. Çok ciddi bir hastalıkla hem mücadele edip hem de iki bin üç yılından bu tarafa kurulmuş bulunan Hür Haber Gazetesi'nin hayatını idame ettirmesiyle ilgili mücadele edip bugünlere kadar gelmenin esasında haklı gururunu yaşıyoruz. Ama bu gururu yaşarken de bir şeyi de çok iyi anlıyoruz. İnsanın başına ne zaman ne geleceği çok önemli. O zaman anlıyorsunuz etrafınızdaki işte dostu, arkadaşı ve sahte dostlukları. Bugün burada gerçek dostlarımızla bir arada olmaktan ben ve eşim ve gazete çalışanlarım olarak çok mutluyuz. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Tabii esasında bu geceyle ilgili iki kişiye daha teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle hem hastalığımda beni hiç yalnız bırakmayan ve hemen bir parantez açayım. Allah korusun hastaysanız mümkünse evli olun. Evli değilseniz yandınız. Evli olun, eşiniz size sahip çıkıyor. Bana, bana, bana kale gibi, aynı bir kalenin surları gibi e, sahip çıkan eşime sizin huzurunuzda bir kez daha teşekkür ediyorum. Onu şöyle çok iyi bir alkışlar mısınız? O alkışına müstahak ediyorum. Ve bu geceyle ilgili İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ne Yönetim Kurulu Başkanı Şehmuz Aslan'a kocaman bir alkış rica ediyorum. Bu geceyi
Baktım, yıkılsın taktım, yalvardım, yakardım, yol bulamadım. Olmasaydı arayardım. Evirdim, çevirdim, yar alamadım. Ayıldır halım.
Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gittin, bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulamam.
Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti, bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulamam. Ele bakın boyuna, oysa bakmış boyuna, ele bakın boyuna, hele kurban olsun, bu aysanın boyuna, aman aman aysaydı, eyvana aysaydı, aziz misafir geldi, sofrayı selam saydı.